Ya ne olur bırak bak, annemler çok merak eder.
Yürü.
Hem Emine'nin yanında olmamız lazım.
Yürü.
Bize ihtiyacı var Emine'nin, ne olur.
Yürü.
Ya bırak.
Emin ol, Emine'nin en son görmek isteyeceği insanlar sizsiniz.
Ya sen neden benden nefret ediyorsun ha? Herkes beni ayağa kaldırmaya çalışırken neden acıdan öldürmeye çalışıyorsun beni baba?
Ben sen cehennemde yanma diye kendimi yırtıyorum Eda. Bir baba kızının iyiliği için gerekirse zor kullanır. Bunu da ondan nefret ettiği için değil, tam tersine sevdiği için yapar.
Ya benden ne istiyorsun? Bu yaşıma kadar bana babalık etmemişsin. Gayet de düzgün yaşamışım. Senin benimle derdin ne ya?
Nilüfer.
Ha? Kazık kadar olmuşum ben. Bu saatten sonra beni değiştirebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Nilüfer, istersen 55 yaşına gel, ben seni yine de değiştiririm. Hatta seni değil, o şirazesiz anneni bile değiştireceğim, anladın mı? Sen sınır nedir bilmiyorsun ama sana öğreteceğim. İkiniz de Allah yolunda olacaksınız. Dinsiz, imansız insanlara, ortamlara bulaşmayacaksınız.
Kimmiş o dinsiz imansız? Annem mi?
Ya, annen de yoldan çıktı. Lokantalar, mokantalar, her gün oraya kaç herif girip çıkıyor belli değil. Siz böyle ortamlardan uzak duracaksınız. Adam edeceğim sizi. Bundan sonra edepli, iffetli, dini bütün bir şekilde yaşayacaksınız. O sapıkların eline düşmeyeceksiniz.
Sen var ya sen baba değilsin ya. Sen nesin biliyor musun? Zorbasın sen. İyi ki bana babalık etmemişsin bugüne kadar. İyi ki seninle büyümemişim.
Ananın erkeklerle kapandığı o evlerde mi yaşamayı tercih edersin?
Senden nefret ediyorum.
Yani telefonları da olmadığı için ellerinde, o manyak babaları aldığı için ellerinden ben kızıma da ulaşamıyorum şimdi. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim, aklımı kaçıracağım ya.
Allah'ım ya Rabbim Allah'ım inanılmaz bir şey ya.
Emine. Ya bizim kızların böyle devamlı gittiği bir mekan falan bir şey var mıydı biliyor musun? Bulamıyoruz da biz kızları.
He yavrum, varsa söyle, var mı?
Eda başını belaya sokmuştur yine, ne yapacak? Durabilir mi o?
Emine, söyleme öyle çocuğum. Bak biz de çok üzülüyoruz. O zaten hep kendini suçlayıp suçlayıp durdu.
Suçlasın zaten. Kimin yüzünden öldü Yaman?
Anneciğim yapma böyle. Zaten çok endişeliler. Tamam yani Eda'ya kızgınsın da yengenin ne suçu var?
Bak kesin Tahir kaçırdı bunları. Bak adım gibi eminim buna, Tahir kaçırdı yani.
Kesin.
Kesin.
Keşke dayımın dediği olsaydı. Eda okula hiç gelmeseydi. Bence bırakın bir süre Eda dayımla birlikte kalsın. Anca aklı başına gelir onun. Kimsenin de başına bela açmaz bir daha.
Aa, yeter ama Emine. Ödümüz kopuyor burada ya, görmüyor musun? Bak bu kadar kin, nefret, öfke sana da yaramaz. Söyleyeyim.
Tamam yeter. Halden anla sen de biraz tamam.
Anneciğim sen odaya geç, acıkırsan ben sana yemek getiririm.
Hiçbir şey istemiyorum anne. Ama bunlar burada kalmaya devam edecekse Eda için ağlaşıp durmasınlar. Yeter.
Kesin bunun da psikolojisi biraz bozuk tabii. Allah'ım sen bize dayanma gücü ver ya Rabbim ya.
Amin amin Allah'ım ya.
Nisa bak ben burada böyle bu endişeyle, korkularla oturamayacağım. Bence biz bizden gel bir polise gidelim, durumumuzu açıklayalım. Öyle değil mi yani?
Bana da haber edin.
Doğru. Doğru gidelim hadi.
Hadi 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 hadi.
Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım.
Onun derdi seninle değil Nilüfer. Günah işleyen de, şeytana uyan da, namusunu kirleten de benim. Merak etme, seni bırakır yakında.
Eda, seni burada böyle bırakacağımı düşünmüyorsun herhalde değil mi?
Bırakmayanlar bedelini canıyla ödüyor Nilüfer. Gördük hepimiz.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam Hasan.
Bizim çocuklara erzak aldırdım. Kızlar da içerideyken mutfağa girip yerleştirsinler.
Allah razı olsun Hasan.
Ama asıl gelme sebebim başka. Sana hayırlı bir haber getirdim.
Neymiş?
Allah o Atilla denen şerefsizin belasını verdi.
Nasıl? Ölmüş mü?
Geberdi diyelim. Cehennem ateşinde cayır cayır yanacak.
Nasıl yani? Hapishanede mahkumlar mı yapmış?
Dünya bir pislikten, şeytanın hizmetindeki bir mahluktan kurtuldu. Hadi Allah'a emanet ol kardeşim.
Eda, Eda, onu öldürmüşler. Atilla'yı öldürmüş mahkumlar.
Ne? Atilla ölmüş mü?
Hı hı.
Allah'ım benim yüzümden. Benim yüzümden ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm Atilla'yı. Nilüfer ben ona dedim ki ben dedim her gün dua edeceğim dedim. Ölmen için gebermen için her gün dua edeceğim dedim. Nilüfer benim yüzümden öldü. Ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm onu Nilüfer. Benim yüzümden öldü.
Eda saçmalama, saçmalama. Sen hiçbir şey yapmadın. Saçmalama ya.
Benim yüzümden öldü. Benim yüzümden öldü.
Senin o rezil gebermiş. Keşke daha da sürünseymiş. Ne oldu Eda? Sevinmedin mi?
Şokta kız, görmüyor musun? Ayrıca üstümüz başımız perişanız ya. Hayvan gibi mi yaşayacağız burada? Ahıra kapatsaydın bari bizi.
Nilüfer bak canımı sıkıyorsun ha.
Baba, lütfen. En azından üstümüze doğru düzgün bir şeyler giyelim. Annemlere de iyi olduğumuzun haberini verelim.
İyi tamam. Ben gider alırım eşyalarınızı. Ama bak sakın bir delilik yapmaya kalkmayın. Kapıda adamlar var. Tamam mı?
Mafya mı bunlar ya? Kim bu adamlar? Sen bize nasıl elin adamlarına böyle emanet edip gidebiliyorsun?
Nilüfer, bak onlar Allah yolunda imanlı insanlar. Dilini uzatıp da sakın günaha girme.
Kitleme kapıyı.
Ya dur şöyle.
Ya kitleme. Ya aç kapıyı, aç ya.